Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık ruhum için sabah yok er kalemde mumları yak eski kadeş şarap koyan karada deniz ben de uçmak için kanat yok geçmiş şiirin içinde vurum gibi sanat yok. Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık ruhum için sabah yok er kalemde mumları yak eski kadeş şarap koyan karada deniz ben de uçmak için kanat yok geçmiş şiirin içinde vurum gibi sanat yok. Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık ruhum için sabah yok El kalem dümumları yak eski kadeş arap koyan karada deniz ben de uçmak için kanat yok hiçbir şeyin içinde vurum gibi sanat yok. Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık ruhum için sabah yok El kalem dümumları yak eski kadeş arap koyan karada deniz ben de uçmak için kanat yok hiçbir şeyin içinde vurum gibi sanat yok. Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık ruhum için sabah yok el kalem mumları yak eski kadeş şarap koyan karada deniz ben de uçmak için kanat yok hiçbir şeyin içinde vurum gibi sanat yok. Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık ruhum için sabah yok el kalem mumları yak eski kadeş şarap koyan karada deniz ben de uçmak için kanat yok hiçbir şeyin içinde vurum gibi sanat yok. Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama Yazarken sema karanlık ruhum için sabah yok El kalemde mumları yak eski kadeh şarap koy Ankara'da deniz ben de uçmak için kanat yok Hiçbir şeyden içinde vurum gibi sanat yok Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama Yazarken sema karanlık ruhum için sabah yok El kalemde mumları yak eski kadeh şarap koy Ankara'da deniz ben de uçmak için kanat yok Hiçbir şeyden içinde vurum gibi sanat yok Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık ruhum için sabah yok el kalemde mumları yak eski ki şarap koy Ankara'da deniz ben de uçmak için kanat yok geçmiş şiirin içinde vurum gibi sanat yok Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık ruhum için sabah yok el kalemde mumları yak eski ki şarap koy Ankara'da deniz ben de uçmak için kanat yok geçmiş şiirin içinde vurum gibi sanat yok